Merhaba arkadaşlar. Bugün Green Hell'in ilk haritasında keşfe çıkıyoruz ve önemli bölgeleri sizlerle paylaşıyoruz. Bu bölgedeki en kritik noktaları görmek için videoyu kaçırmayın. Hazırsanız başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda haritayı bulup önemli konumları göstereceğim. Burası kaçakçıların kampı. Ancak terk edilmiş ve kimse yok. Haritayı burada bulacağız. Burada gıda, su kabı, kaşık gibi malzemeler var. Ayrıca uyumak için şilteler mevcut. Su kolektörü, ilk defa gördüğünüz bir yapının yanına gidin. Bu şekilde onu yapmayı öğreneceksiniz. İşte haritayı bulduk. Artık haritadan yerimizi bulabiliriz. Ayrıca saatteki pusula yardımıyla yönümüzü de bulabiliriz. Haritanın üstünde ve sol yanındaki rakamlar koordinatları gösterir. Bazı önemli yerleri keşfettikçe harita üzerinde işaret bulacaksınız. Haritanın sol üst köşesinde yönleri gösteren bir pusula mevcuttur. Saatinizdeki pusulanın yönünü haritadaki pusula ile eşitleyin. Bu şekilde yönünüzü bulacaksınız. Gideceğiniz yere bu şekilde kolayca ulaşırsınız.
Bu gibi yerlerde gıda, ağrı kesici ve kumanyalar mevcuttur. Bunları toplayın ve hayati değerleriniz düştükçe kullanırsınız. Unutmayın, orman çok derin, ıssız ve tehlikelidir. Burası terk edilmiş balıkçı iskelesi. Burada gıda, içecek gibi şeyler vardır. Ayrıca su filtresi ve balık tuzağı planı. Bu bölgelerde kimse yok, terk edilmiş. Güvenle gezin ancak kabile üyeleri ziyaretinize gelebilir. Yırtıcı hayvanlarda. Her ihtimale karşı dikkatli olmanızda fayda var. İskeleye yakın olan bu mağarayı ziyaret edin. Burada terk edilmiş bir bambu kampı bulacaksınız. Burada orta büyüklükte baraka planı mevcut ve bazı malzemeler. Eyvah, bir yerli kampına geldik. Dikkatli olun çünkü bu yerliler saldırgandır. Ya onlarla savaşın ya da kaçın. Ben savaşıyorum. Savaşı biz kazandık ancak yaralandım ve bir örümcek zehirledi. Eğer onlarla savaşacaksanız, yanınızda yeterli sayıda yaprak bandaj, pansuman, ağrı kesici ve yiyecek bulunduğundan emin olun.
Burada düşmüş uçak var. Haritanın bu bölümünde uçaktan dağılan bazı malzemeleri alabilirsiniz ancak mağaraya girmeniz gerekecek. Burada ise devrilmiş bir araç bulunuyor. Bu aracın içinden dökülen malzemeleri toplayabilirsiniz. Hikaye modu için aradığımız tırmanma kancası da burada bulunuyor. Hayatta kalma modunda da haritanın diğer bölümüne geçmek için bu kancayı almamız gerekiyor. Tırmanma kancası ve su matarasını mutlaka alın. Sonraki videoda haritanın diğer yerlerini keşfedeceğiz. Önemli lokasyonları gezmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.